Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, Doktor Zuk oynuyoruz. E, Doktor The Lab. E, bakalım e, nasıl olacak. Evet. E, bu oyunu ilk defa oynuyorum. İnşallah yeneriz. Evet. Şu anda başlıyor. E, burada herhalde elmayı mı yapıyorduk? Öyle tahmin ediyorum ya. Büyük ihtimalle elmayı yapmamız lazım. Elma değilmiş. Evet. Şu an kaçıncıyım bilmiyorum ama İnşallah birinci oluruz. Hadi. Hadi. Vallahi ilk defa oynuyorum arkadaşlar. <clears throat> Hata yaparsam kusuruma bakmayın. Bir de taktik verirseniz e, şöyle oynarsan daha iyi olur diye sevinirim. Oo, sonuncu olduk neredeyse ya. Hiç puan alamadık arkadaşlar. İnşallah diğer iki oyun e, bir şeyler yapabiliriz. Bu nasıl oyundu? Bunu gerçekten bilmiyorum arkadaşlar nasıl olduğunu. Ee, o benim okçuluğum çok kötüdür ya. Ve bana hiçbir şey kalmıyor ki. Benim okum geri dönüyor. Ben vuruyor muyum vuramıyor muyum belli değil ya. Evet. Ben şu öndekileri vurursam iyi. Allah Allah, nasıl oynanıyor? Hiçbir şey bulamıyoruz. Vallahi şöyle sallayacağım gidecek. Vurur muyum vuramaz mıyım bilmem artık. Çok kötü oynuyorum arkadaşlar vallahi. Kusuruma bakmayın yani, noob olduğum doğrudur.
Oo, bana hiçbir şey kalmıyor ya. Hadi bit de kurtulalım gari ya. Hadi üç, iki. Evet arkadaşlar, yani kötü olduğum belli. İnşallah son bölüm bir şeyler yapabiliriz. Bu nasıl oluyor? Bunu biliyorum herhalde ya. Evet. Bu böyle olması lazım. Hadi. Hadi. Evet. Oo, herkes buraya geldi ya. Lan gidin. Şu tarafa doğru mu gitsek, ne yapsak? Evet. Hadi. En baştan kaybettik arkadaşlar biz vallahi. Aynı şeyi iki kere kazıyorum ya. Ulan dibimde ayrılmıyorlar ya. Hadi oğlum. Hadi üçe girelim bari ya. Tek amacım üç ya. İlk video çekiyorum oğlum. üç yap bari ya. Oho. Neyse arkadaşlar. E, diğer bölüm görüşürüz. İnşallah onda e, bir şeyler olur. Bir birincilik falan ya da ikincilik, üçüncülük. Neyse diğer bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, ikinci bölüme hoş geldiniz. Şunlar neymiş? Bunlar oyun hakkında bilgi veriyor herhalde bu. Anlayamadım. Neyse. İkinci bölüm bakalım ne olacak. Evet. Doktor Zur amcam, amcamız geliyor. Doktor Zuk. Nasıl bir oyunlar çıkacak bakalım. Hadi. Evet. Heyecanla bekliyoruz.
Ee, hep kötü olduğum oyunlar çıkıyor arkadaşlar ya. Bu oyunda hmm, birinci olamayız biz. Ya da üçüncü falan da olamayız yani. Uf. Şu oyun ayarlarında niye böyle ya? Müzik açtım halde müzik sesi gelmiyor arkadan. Dediğim gibi arkadaşlar yani ok, okta çok kötüyüm yani. Nasıl oynanıyor bilmiyorum yani ok. Nasıl atılır? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Oho. En iyisi ben şöyle yürüyeyim. Birinci olursak oluruz. Kadere kısmet arkadaşlar yani. Ne yapalım? Ulan hiçbir okum tutmuyor mu? Ne oluyor? Birincinin puanı kaç ki çok merak ettim yani. Şu bana attığım ok niye geri geliyor? Onu da yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Yani niye geliyor bu? Ulan hadi. Ben bu el birinci olamam arkadaşlar yani size söyleyeyim. Oho. Hadi bit de. Hadi bit. Bu el çok kötüyüm arkadaş yani dediğim gibi. Diğer el bakalım ne yapacağız. Bakalım bu nasıl oyun. Ha, bunu biliyorum. Bu şeylerden kaçacağız herhalde. Yere düşmemeye çalışacağız arkadaşlar. Ya ona... Oho arkadaşlar ya. Noob olmak çok kötü ya. Neyse arkadaşlar bu bölümde sonuna geldik. Ee, diğer bölümlerde görüşmek üzere. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın ve bu videoyu beğenseniz de beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.